Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bu videomuzda Bilgi Sarmal AYT Matematik 1. denemesinden ilk 20 soru arasından arkadaşlar seçtiğim 5 tane öğretici soruyu çözeceğiz. Karışık sorular gelecek. Umarım hepimize faydalı olur. İlk sorumuzdan başlayalım. Şimdi ilk sorumuzda demiş ki arkadaşlar, baş katsayısı 3 olan ikinci dereceden bir px polinomu için p-3 çarpı p3 eşittir 0. P-3 çarpı P4 eşit değildir 0. P4 çarpı P-2 eşittir 0 olduğuna göre Px polinomunun x artı P4 artı P1 ile bölümünden kalan kaçtır? P-3 çarpı P3 eşittir 0 ise ya P-3 sıfırdır ya da P3 sıfırdır. Fakat şuradaki bilgiyi kullanalım hemen. P-3 çarpı P4 sıfıra eşit değilse arkadaşlar ikisi de sıfıra eşit değildir. Demek ki arkadaşlar P-3 sıfıra eşit değil ise P3 eşittir 0 olarak geldi. Aynı mantıkla bakarsak P4 sıfıra eşit değil ise P-2 eşittir 0 olarak yazılabilir. Bakın ben burada bunun mantığını çok anlattım sorularda ama yine anlatayım. P3 eşittir 0 polinom dilinde ne demek? Arkadaşlar P3 eşittir 0 demek Px polinomunun uzun uzun yazıyorum x eksi 3 ile bölümünden kalan 0 demektir. Biz bu cümleyi gördüğümüz zaman nasıl yapıyorduk? X eksi 3'ü 0 eşitliyorduk. 3 buluyorduk. 3'ü gidip buraya yazıyorduk. P3 eşittir 0 diyorduk. Px polinomunda x eksi 3 çarpanı var demektir. Px polinomunu yazmaya kalkarsak Px eşittir diyeceğiz arkadaşlar. X eksi 3 çarpanı var. Çarpı aynı mantıkla arkadaşlar P eksi 2 eşittir 0 ise x artı 2 olarak yazdık ki x artı 2'yi 0'a eşitleyelim. Eksi 2 gelsin. Baş katsayısı da 3 demiş. 3'ü yazdık. Bakarsak arkadaşlar baş katsayısı 3 olan ikinci dereceden bir px polinomunu elde etmiş olduk. Demiş ki x artı p4 artı p1 ile bölümünden kalan kaçtır? P4 eşittir arkadaşlar 3 çarpı 4'ten 3'ü çıkarttım. 1, 4 ile 2 topladım 6. 18 olarak geldi. Yani burası 18. P1'i bulmak istersek P1 eşittir 3 çarpı eksi 2 çarpı 1 ile 2 topladık 3. Eksi 18 olarak geldi. Eksi 18 de buraya yazdık. Kısacası aslında Px polinomunun 18 ile eksi 18 birbirini götürdü. X ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Normalde Px polinomunun x atıyorum bakın bunu. X eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır deseydi biz x eksi 2'yi 0 eşitleyecektik. X eşittir 2 deyip gidip 2'yi burada yerine yazacaktık Px'te. Px polinomunun x ile bölümünden kalan kaçtır derse biz bunu gene 0 eşitleyeceğiz. 0 eşitlediğimiz zaman da x 0 gelecek. O halde ben burada x yerine 0 yazacağım. Bana ne sorulmuş? P0 sorulmuş diyeceğim arkadaşlar. Şimdi biz P0'ı bulduğumuz zaman cevabımız gelecek. 3 çarpı eksi 3 çarpı 2'den Eksi 18 benim cevabım olarak geldi. Doğru cevap Denizli şıkkı arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Ezan da okunuyor arkadaşlar. Bu soruyu iman gücüyle hemen yapalım. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx bölü 9 eksi x kare küçük eşittir 0 eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x doğal sayısı vardır? Arkadaşlar bizler bu tarz soruları çözerken pay ve paydada verilen denklemlerin ayrı ayrı köklerini bularak eşitsizlik sisteminde yazıp çözümümüzü yapıyorduk. Fakat burada fx fonksiyonunun denklemi verilmemiş de grafiği verilmiş. Bana fx'i 0 yapan kökler lazımdı. Grafikten bulabilirim. Eksi 4, eksi 2 ve 2 olarak buldum arkadaşlar. 9 eksi x kareyi 0 eşitlersem 9 eksi x kare eşittir 0 ise x kare eşittir 9'dan x eşittir eksi 3 ve artı 3 olarak 9 eksi x karenin de kökleri geldi. Arkadaşlar uzun uzun çözeceğiz. Herkes anlayabilsin diye. Şimdi biz eşitsizlik tablomuzu çizersek arkadaşlar şuraya. Buraya fx'i yazalım arkadaşlar. Buraya da 9 eksi x kare yazalım. Şimdi biz fx'e bir yıldız koyalım ki fx'in köklerini yıldız ile gösterelim. Bütün kökleri yazacağım çünkü. Bakın kökler arkadaşlar eksi 4, eksi 2, 2, eksi 3, artı 3. Hepsini yazıyorum küçükten büyüğe doğru. Eksi 4, eksi 3, eksi 2, 2 ve 3 olarak yazdım arkadaşlar. Şimdi fx'in köklerine yıldız koymak istiyorum. Eksi 4, eksi 2 ve 2. Şunu da boyayalım hadi. Eksi 3 ve 3 de 9 eksi x karenin kökleri. Arkadaşlar fx fonksiyonu 2'nin sağında x ekseninin altında olduğu için eksiyle başlıyorum. Eksi, işaret değiştirmedim çünkü fx'in kökü değil. Eksi, artı, eksi, eksi, artı olarak geldi arkadaşlar. 9 eksi x kare eksiyle başlayacağız. Eksi, işaret değiştirdik. Artı, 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 eksi ve eksi. Arkadaşlar fx'i 9 eksi x kareye böldüğüm zaman küçük eşittir 0 gelmesi lazım. Artıyı eksiye bölersek eksi olur. Tamam. Eksi eksiye bölersek artı olur. Olmaz arkadaşlar. Yani şurası lazım bana. Eksiyi artıya bölersek eksi olur. Burası lazım bana arkadaşlar. Eksiyi artıya bölersek eksi ve burası da lazım bana arkadaşlar dedik. Aynı zamanda küçük eşittir 0 dediği için fx'i 0 yapan kökler de denklemimizi sağlayacak. Eksi 4, eksi 2 ve 2 kökleri de sağlar. Şimdi soruya geri döndüğümüz zaman soru demiş ki kaç farklı doğal sayı vardır? Arkadaşlar doğal sayının en küçüğü 0'dı. Yani bakın eksi 4 bir doğal sayı değil ve bu aralık eksi 4 ile eksi sonsuz aralığında doğal sayı yok. Dolayısıyla burası benim işime yaramadı. Bakın eksi 2 ve eksi 3 aralığı benim işime yaramadı. Eksi 2 de benim işime yaramadı. Elimde kala kala 2 ile 3 aralığı kaldı. 3 de açık aralık. Neden 3 açık aralık? Çünkü paydayı 0 yapıyor arkadaşlar. Bakın paydayı 0 yapıyor. Dolayısıyla 3 benim işime yaramaz arkadaşlar. Aslında biz bunu şu şekilde yazacaktık. 2,3 olarak yazacaktık. 2 fx'i 0 yaptığı için yani payı 0 yaptığı için küçük eşittir 0 dediği için sağlar. 2'yi aldık. 2 ile 3 arasında başka bir doğal sayı yok. 3'ü de paydayı 0 yaptığı için almadık. Elimde kala kala 2 kaldı. Yani doğru cevabımız arkadaşlar Bursa olarak geldi. Gerçel katsayılı ve baş katsayısı eksi 1 olan 4. dereceden bir px polinomunun grafiği Y eksenine göre simetriktir. P-1 ve P4 0 eşit olduğuna göre P2 kaçtır? Arkadaşlar y eksenine göre simetrik ne demek? Şimdi biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Bunu daha kolay anlatmak için çiziyorum. Yani eksi 1'de grafiğimiz 0. Yani polinomumuz 0. 4 noktasında polinomumuz 0. Y eksenine göre simetrini alırsak arkadaşlar eksi 1'in y eksenine göre simetri nedir? 1 noktasıdır. 4'ün y eksenine göre simetri nedir? Şurası olsun. Eksi 4 noktasıdır. Yani arkadaşlar grafiğimiz öyle bir grafikmiş ki y eksenine göre simetrik olarak gelecekmiş. Şöyle bir grafik çizsem ben. Bakın böyle bir grafik çizdiğim zaman bu grafik y eksenine göre simetriktir. Y eksenine göre simetrik bir grafikte unutmayın arkadaşlar. Eksi 4'ten geçiyorsa buradaki nokta, buradaki nokta 4'ten geçecek. Ne demek istedi aslında? Eksi 4, eksi 1, 1 ve 4 bizim px polinomumuzun kökleridir. Bize sadece bilerek eksi 1 ve 4'ü verdi. Y eksenine göre simetriktir diyerek ben de eksi 1'in simetri olan 1'i ve 4'ün simetri olan eksi 4'ü buldum. Yani şunu yazdım kısacası arkadaşlar artık. P eksi 4 de 0'dır. P1 de 0'dır arkadaşlar. Az önceki soruda bunu anlattım. P eksi 1 0 demek arkadaşlar. Px polinomunda x artı 1 çarpanı var demektir. P4 0 demek x eksi 4 çarpanı var demektir. P1 0 demek x eksi 1 çarpanı var demektir. P eksi 4 0 demek de x artı 4 çarpanı var demektir arkadaşlar. Bakın hepsini çarparsak 4. dereceden bir polinom geliyor. Baş katsayısı da eksi 1'miş. Yazdık buraya. Bize P2 sorulmuş. Yani x yerine 2 yazacağız arkadaşlar. Eksi 1 çarpı 2 ile 1'i toplarsam 3 çarpı eksi 2 çarpı 1 çarpı 6 olarak geldi. Eksi 1 ile bakın eksi 2 çarparsam 2 kere 3 6, 6 kere 6 36 olarak geldi. Doğru cevabımız Edirne şıkkı oldu arkadaşlar. Umarım açıklayıcı ve faydalı olmuştur bu sorumuzda. Devam edelim. Güzel bir dizi sorusu. Ardışık iki barı arasındaki mesafesi daima eşit olan Afrika kökenli müzik aleti ksilofonun resmi aşağıda verilmiştir. Ksilofonun barlarının uzunlukları bir aritmetik dizinin terimlerini oluşturmaktadır. Ksilofonun 9. barının uzunluğu 6 santim ve 5. barının uzunluğu 10 santimdir. Buna göre bu ksilofonun birinci barının uzunluğu x, yani kaç santimdir demiş. Şunu fark ettik ilk önce arkadaşlar. Bakın 9. barın uzunluğu 6 santim ve 5. barın uzunluğu 10 santimdir demiş ya. 5. bar burası olsa mesela burası 10 santim. 6, 7, 8, 9 burası kaç santimmiş? 6 santimmiş. Yani arkadaşlar 1. bardan 12. bara doğru giderken bizim ksilofonda bu barların uzunlukları aritmetik olarak azalıyormuş. Şimdi bu kolay bir soru aslında fakat biz bunun daha zoru geldiğinde ne yapabiliriz? Bu yüzden denklemimizi yazalım. Aritmetik dizinin formülü neydi arkadaşlar? AN eşittir A1 artı n-1 çarpı R'de değil mi? Peki biz şunu biliyoruz. A5'i biliyoruz.
A5 eşittir arkadaşlar A1 artı 5'ten 1'i çıkart 4R ve A9'u da biliyoruz. A9 eşittir A1 artı 9'dan 1'i çıkart 8R olarak geldi. A5'in uzunluğunu bize arkadaşlar 10 santim olarak vermiş. Demiş ki A5. barın uzunluğu 10 santim. Yani 10 eşittir A1 artı 4R. 9. barın uzunluğu da 6 santim de 6 eşittir A1 artı 8R olarak geldi. Biz bunu eksiyle çarparsak 10'dan 6'yı çıkarttık. 4 eşittir eksi 4R. R eşittir eksi 1. Arkadaşlar kısacası şunu söylemiş eksi 1 gelmesinin nedeni birer santim azalıyormuş barların uzunluğu 1'den 12'ye doğru giderken bakarsak burası 5. barda arkadaşlar. 5. barın uzunluğu 10 santim değil mi? O zaman 1 santim azaldım, 9 santim 6. bar. 1 santim azaldım, 8 santim 7. bar. 1 santim daha azaldım, 7 santim 8. bar arkadaşlar. Bakın 1 santim daha azaldım, 9. bar 6 santim olarak geldi. Buradaki eksi 1 çıkmasının nedeni arkadaşlar 1. bardan 12. bara doğru giderken her barın uzunluğu birer santim azalması. O halde arkadaşlar biz yukarı doğru çıkacağız. Çünkü bize 1. barın uzunluğu sorulmuş. A5'ten 1. bara çıkmam için 4 bar var. Yani arkadaşlar 10 santime 4 eklersem bizim cevabımız 14 olarak gelecektir. Dediğim gibi güzel ve kolay bir soru arkadaşlar. Son sorumuza geçelim. Son sorumuz demiş ki arkadaşlar f fonksiyonu eksi 3,1 aralığından R'ye tanımlanmış şekilde parçalı bir fonksiyon olarak veriliyor. A eleman R artı olduğuna göre limit x x1'e sağdan yaklaşırken fx büyüktür. Limit x x2'ye soldan yaklaşırken fx eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x1 virgül x2 tam sayı ikilisi vardır? Arkadaşlar A eleman R artı olduğuna göre 0 ile 1 aralığında fonksiyonumuz pozitif, eksi 3 ile 0 aralığında fonksiyonumuz negatif olarak geliyor. Yani arkadaşlar biz sağdan yaklaşacağımız x, x1'e sağdan yaklaş demiş ya, sağdan yaklaşacağımız sayıları 0 ile 1 aralığından alırsak pozitif gelir. Soldan yaklaşacağımız sayıları da eksi 3 ile 0 aralığından alırsak negatif gelir. Dolayısıyla arkadaşlar pozitif bir sayı negatif bir sayıdan büyük olarak gelir diyeceğiz. Yani eşitsizlik sağlanır diyeceğiz. O halde arkadaşlar biz x1 için 0,1 yazalım. Yani 0 ile 1 tam sayılarını alsın. Çünkü tam sayı demiş. X2 için arkadaşlar 0, eksi 1, eksi 2 ve eksi 3 tam sayılarını alsın diyelim. Şimdi x1 virgül x2 ikilisi dediği için x1'den 0'ı alsak, x2'den de 0'ı alsak. Bakın x1 0'a sağdan yaklaşırsam arkadaşlar 0'a sağdan yaklaşmak demek arkadaşlar. A'yı getirecek bize, yani pozitif bir sayıyı getirecek. X2'de de 0 alırsam 0'a soldan yaklaş demiş. 0'a soldan yaklaşırsam arkadaşlar eksi A'yı getirecek. Negatif bir sayıyı getirecek. Dolayısıyla pozitif bir sayı negatif bir sayıdan büyük olacak. Yani 0,0 ikilisi eşitsizliği sağlar. X1'den yine 0 alsak, x2'den de eksi 1'i alsak. Arkadaşlar 0'da pozitif olduğunu söylemiştik. X2'den eksi 1 alırsak eksi 1'e soldan yaklaşmak demek.
Eksi 1 bu aralıkta arkadaşlar. Eksi 1'e bu aralıkta soldan yaklaşırsak eksi a'yı verecek. Yani negatif getirecek. Dolayısıyla arkadaşlar 0 virgül eksi 1 ikilisi de sağladı. 0 ile eksi 2'ye bakarsak arkadaşlar 0'a sağdan yaklaşmak pozitif olduğunu söylemiştik. Eksi 2'ye soldan yaklaşırsam yine bu aralıkta negatif getirecek. Dolayısıyla 0 virgül eksi 2 de olacak arkadaşlar. 0 ile eksi 3'e bakarsak eksi 3'e soldan yaklaşalım. Eksi 3'e soldan yaklaşmak demek arkadaşlar eksi 3'ten küçük bir sayıyı almak demek. Fakat benim f fonksiyonum eksi 3 ile 1 aralığında tanımlı. Yani eksi 3'e benim soldan yaklaşma durumum söz konusu değil. Yani arkadaşlar 0 virgül eksi 3 ikilisine bakamam ben. Şimdi 1'e geçelim. X1'i 1 alırsam 1'e sağdan yaklaş demiş. Arkadaşlar ben 1'e sağdan da yaklaşamıyorum. Çünkü dediğim gibi eksi 3 ile 1 aralığında tanımlı. Bakın 1'in sağı 1'den büyük bir sayı var mı? Yok arkadaşlar. 1 için buradaki ikililerin hiçbirine bakamıyorum. Dolayısıyla benim sağlayan tam 3 tane ikilim vardır diyeceğim. Ve doğru cevabım arkadaşlar C şıkkı olarak gelecek. Peki şuna bakalım isterseniz. Hani x1 ve x2'yi eksi 1 alsak, yani eksi 1'e sağdan ve eksi 1'e soldan yaklaşsam. Arkadaşlar ben eksi 1'e sağdan ve soldan yaklaşırsam bu aralıkta eksi a gelir. Dolayısıyla buradaki eşitsizliği sağlamaz. Aynı şekilde eksi 2'ye sağdan ve soldan yaklaşırsam yine eksi a gelir. Buradaki eşitsizliği sağlamaz diyeceğiz. Umarım çözümlerimiz açıklayıcı ve faydalı olmuştur arkadaşlar. İlk 20 soru arasından bu 5 soruyu seçtim. Tabii ki diğer sorularımız da güzel ve öğretici. Fakat nedense bunları çözmek istedim. Umarım sizlere yararı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.